Ali Demirçalı yalan söylerken yakalandı. Yüreğir Belediye Başkanı Ali Demirçalı, Köprülü Mahallesi'nde 50 yıldır çözüm bekleyen imar sorununa son verdiklerini ileri sürüp kendine mal etti. Ancak söz konusu uygulamaya 3 yıl önce Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından başlanılıp bizzat bakanlık tarafından sonuçlandırıldığını kamuoyundan gizledi. Yüreğir Belediye Başkanı Ali Demirçalı hafta sonu Köprülü Mahallesi'ni ziyaret etti. Mahalle sakinleriyle toplantıda buluşan Başkan Demirçalı, Köprülü Mahallesi'nin 50 yıllık imar sorununu çözdüklerini öne sürdü. Süreç hakkında mahalle sakinlerini bilgilendiren Başkan Demirçalı, "Yüreğir'imizin kangren olmuş sorunlarını çözmeye devam ediyoruz. Köprülü Mahallemizin 50 yıllık imar sorununu çözdük. Dönüşüm bekleyen mahalle sakinlerimize müjdeyi vermek istiyorum. Biz çalışmalarımızı tamamladık ve bugün itibariyle 620 hak sahibinin tapuları tescillendi. Artık yerinde dönüşüm için hiçbir sorun kalmadı. Hayırlı olsun" dedi. SORUNU KURUM-KOCAİSPİR ÇÖZMÜŞTÜ Fatih Kocaispir'in Yüreğir Belediye Başkanlığı döneminde Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum ile Köprülü Mahallesi'ndeki imar sorununun çözümüne yönelik bir dizi görüşmesi gerçekleşmişti. Kocaispir çeşitli imar formülleri sunarak Bakan Kurum'u ikna etti. Bakanlık re'sen bir imar uygulaması gerçekleştirerek Köprülü'deki sorunu çözdü. Ancak 6 Şubat depremleri ve araya giren yerel seçimler yüzünden tapu teslimi gerçekleştirilemedi. İşte Demirçalı'nın üzerine konmaya çalıştığı gelişme bu. Üstelik imar mağduru sayısı belirttiği rakam değil, 2500 civarında. Tıpkı Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın Hüseyin Sözlü döneminde başlatılan ve yarım kalan projeleri tamamlamaması gibi.